Herkese selam arkadaşlar. Pet Simulator 99'un bomba gibi bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen size bu videoda neler yapacağımızı hemen şöyle kısaca bir özetleyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada 4 tane karakterim var. Bunlar arkadaşlar benim karakterlerim. 24 saat arkadaşlar kasılmaya bırakıyorum. Tabi yayın açtığım zamanlar yani bu ana karakterimi falan kasamıyorum arkadaşlar ama yani bu yan karakterlerim arkadaşlar full bir şekilde 7/24 arkadaşlar kasılıyor. Şimdi bu karakterlerim arkadaşlar bana yani günde ne kadar elmas getiriyor? Sizlerle beraber arkadaşlar bunları şey yapacağız, hesaplayacağız. Tabi biz bunları yani 6 saat üzerinden hesaplayacağız. Yani onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani bir 6 saatten hesaplarız, onu 4 ile çarparız arkadaşlar. Yani 24 saatte full artı full kasılırsa arkadaşlar karakterler yani ne kadar bize yani elmas getiriyor. Ondan sonra onu görmüş oluruz. Yani ben nasıl bu kadar çabuk yani elmas kasıyorum? Aslında bir nevi bu video arkadaşlar yani bu sorunun cevabı olacak. Gördüğünüz gibi 4 tane karakterim var arkadaşlar. Şimdi ben bu 4 tane karakterime ne yaptım arkadaşlar? Her birine yani en az bir yani 3000 Robux attım. Çünkü arkadaşlar yani bu attığım Robux'larla ne aldım arkadaşlar? Gördüğünüz gibi buradaki bütün slotları aldım arkadaşlar. Yani birinci önceliğimiz buradaki enchant slotları. Çünkü buradaki slotlarınız ne kadar arkadaşlar fazla olursa sizin elmas kasma olasılığınız yani o kadar artıyor. Çünkü gördüğünüz gibi bakın ben burada kritikleri takmışım. Daha hızlı paraları kırabiliyorum. Burada fortune'umuz var. İşte bir tane strong pet'imiz var. Magnetimiz var. Burada diamondlarımız var arkadaşlar. Bu enchant harcı arkadaşlar. Bir de buradan pet takma aldım. Gördüğünüz gibi 15 halli. Hepsini aldım arkadaşlar bu arada bunu. Şimdi ben size tek tek arkadaşlar karakterleri göstereceğim. Bu zaten birinci karakter. Benim bildiğiniz gibi her zaman oynadığım karakter. Şöyle bir petlerine bakalım arkadaşlar. Taktığım petler bundan. Şöyle gördüğünüz gibi yaklaşık bir 14 tane huge pet takıyorum arkadaşlar. İşte onun haricinde de yani şöyle bir işte yani exclusive petlerimiz var arkadaşlar. Ondan sonrası pek iyi değil. Ondan sonra hani şöyle şu kötü petlerden de takıyorum. Yani ben birinci önceliğimi diğer karakterlere verdim arkadaşlar. Çünkü onlar hani 7/24 kasıldıkları için hani bu karakter çünkü bazen plazada oluyor, ben video çekiyorum vesaire, işte hani yayına girdiğimde hani bunu kasamadığım için arkadaşlar bundaki petlerimi ben o diğer karakterlerime verdiğim için arkadaşlar bu karaktere çok özen göstermedim. Şimdi birinci karakterimiz bu arkadaşlar. Peki biz nasıl kasacağız arkadaşlar? Diamond Potion 5'imizi basacağız arkadaşlar. Pardon, Damage Potion 5'imizi basacağız. Diamond Potion 4'ümüzü basacağız arkadaşlar. Treasure Hunter 4 yani basarız diye şey yapıyorum, düşünüyorum. Ondan sonra bir de şuradaki Speed Potion'lardan basacağım arkadaşlar. Yani potlarımız bunlar. Toplamda 4 tane pot basmış olacağız. Bütün her karakterleri arkadaşlar. Bu arada onu söyleyeyim. Yani bütün karakteri olabildiğince yani eşit tutmaya çalışacağım. Şöyle hemen hangi itemları basacağız arkadaşlar? Toy Ball'u basacağız. Toy Bomb basacağız. Ondan sonra buradaki Squeak Toy'dan basacağız.
Ondan sonra arkadaşlar bu Rainbow Fruit ve işte normal fruitlerimizden basacağız. Buradaki işte kakao, ondan sonra candy cane falan basmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bunlar yani bir zaman sonra zaten oyundan silinip gideceği için yani hani çok da yani bunlarla kasmak şu anlık mantıklı değil. Zaten bunların fiyatları da bayağı bir artmaya başladı arkadaşlar. Yani çok da mantıklı değil. Yani burada kasarken maliyetinizi ne kadar düşürseniz arkadaşlar sizin o kadar karınız oluyor. Şimdi hangi şeyleri basacağımızı anlattım. Hangi potları da anlattım arkadaşlar. Şimdi buradaki enchantlarımızı da gösterdim. Şimdi diğer karakterlerimizdeki farklı enchantlarımız şunlar. Kritiklerimiz aynı, strong petimiz aynı, fortune'umuz aynı, magnetimiz aynı arkadaşlar. Buradaki bende Diamond 6 var arkadaşlar, görüyorsunuz. Diğer karakterlerimde Diamond 5 var. Çünkü Diamond 6 arkadaşlar çok pahalı olduğu için diğer karakterlerime şu anlık Diamond 5 koydum. Tabi daha sonra işte yani elmas custom'lar arkadaşlar. Yani bunları da Diamond 6'ya çevireceğim. Diamond 6'nın özelliği arkadaşlar kırdıklarımızdan %45 ondan sonra daha fazla diyelim elmas veriyor. Diğerine de 40 veriyor. Yani arada bir %5'lik fark var arkadaşlar. Hani öyle çok hani böyle bir devasa da bir farkımız yok. Sadece arkadaşlar tek farkımız bu. Bastığımız potlar, ondan sonra kullandığımız itemlar, her şeyimiz arkadaşlar aynı. Sadece şunu da belirteyim arkadaşlar. Kullandığım iki tane bilgisayarım çok iyi. Diğer iki bilgisayarım birazcık kötü. Onlar biraz böyle donarak oynatıyor. Yani onun da ben elmas kasmaya kötü bir şekilde etkilediğini düşünüyorum. Yani onun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Şimdi birinci kendi ana karakterim dediğim gibi bu. Ondan sonra hani size bunu gösterdim. Şimdi hemen kısaca diğer karakterlerimi de göstereceğim arkadaşlar. Hani hiçbir şekilde aklınızda soru işareti kalmasın. Ondan sonra potlarımızı basacağız. Itemlarımızı basacağız arkadaşlar. 6 saat boyunca karakterlerin sadece arkadaşlar işi gemlerine bakacağız. Ben bu gemleri bütün karakterlerde sıfırlayacağım arkadaşlar. Yani buradan işte kaç tane key çıktı, ne oldu, ne gitti onları hesaplamayacağım arkadaşlar. Sadece bizim ilk önce bu slottan gelen yani gemimize bakacağız. Yani onun bilgisini vereyim. Eğer benden çok daha detaylı bir şey yani isterseniz yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ben size bunun daha detaylısını isterseniz yani çekerim ama şu anlık bence sadece hani işte slottan gelen elması değerlendirmek sanki daha mantıklı gibi geldiği için arkadaşlar sadece elmasa bakacağız. Tabi bu elmasın yanında da yani birçok burada güzel bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Zaten benim videolarımı seyrettiyseniz anlamışsınızdır. Çok fazla çerçöp oluyor arkadaşlar. Onları ben işte hep yani bu sayede kasıyorum. Şimdi hemen arkadaşlar kısaca bu diğer karakterlerimize de bakalım. Bu diğer karakterlerimize de hangi petler var, neler var, işte kaç günden beri, kaç videodan beri aslında benim yapmak istediğim o işte huge pet alıyorum, exclusive pet alıyorum. İşte aslında bu video için arkadaşlar hani daha fazla elmas kasabilmek için şimdi hemen diğer karakterlerime geçiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar zaten kendi karakterimi göstermiştim. Şöyle hemen bir diğer karakterimizi de göstereyim arkadaşlar. Toplamda 15 tane huge petimiz var.
Yaklaşık bir 27 tane falan arkadaşlar normal yani exclusive petimiz olması lazım. Geriye kalan da arkadaşlar bu dandik petlerden var. Şöyle hemen bir enchant kısmını göstereyim arkadaşlar. Enchant kısmımız da aynı. Dediğim gibi sadece bunda Diamond 5 enchantlarımız var arkadaşlar. Potlarımız da bunlar. Gördüğünüz gibi yani bu potları basacağız. Buradan basacaklarımız da arkadaşlar Toy Ball, işte Toy Ball, işte Squeak, ondan sonra Rainbow Fruit ve normal fruitlerden basacağız arkadaşlar. Hani şöyle bir göstereyim dedim. Bu arada arkadaşlar komple boşalttım. Gördüğünüz gibi her şeyden birer tane var. Sadece işte Fortune'dan filan böyle birazcık fazla var. Çünkü arkadaşlar bu karakterden bayrak atacağım için yani buranın bomboş olması yani bunun zararına oluyor. Çünkü ben diyelim buraya clicker diyelim yani ayarladığımda yeni bir item geldiğinde bunlar sağa kaydığı zaman arkadaşlar clicker bozuluyor. Yani onun şey bilgisini vereyim arkadaşlar. Tekrardan şöyle göstereyim. Petlerimiz bu karakterimiz de bu şekilde arkadaşlar. Enchantlarımız da böyle. Bu arada ben komple boşalttım arkadaşlar. Hani neler gelecek neler gidecek. Ondan sonra onları da hesaplayalım dedim. Bari yapmışken tam olsun dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir diğer karakterimiz bu. Hemen bir sonraki karakterimize geçelim. Şimdi arkadaşlar hemen diğer karakterimize de girdik arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi 15 tane huge petimiz var. Burada da arkadaşlar 27 tane yaklaşık. Gördüğünüz gibi Dragon Fruit petlerimizden var arkadaşlar. Buradaki dandik petlerimiz de bunlar arkadaşlar. Şöyle pot kısmına geleyim arkadaşlar. Bu pot kısmını vesaire de dediğim gibi komple boşalttım. Neler çıktı neler geldi. 6 saatin sonunda arkadaşlar bence çok güzel bir yani bizim için test olacak arkadaşlar. Şöyle hemen normal item kısmımıza girdiğimizde arkadaşlar hemen şöyle zaten işte meyvelerimizi işte basacağımız ondan sonra itemlarımızı görebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki enchant kısmımız boş. Sadece bir tane kritik altı var arkadaşlar. Şimdi burada size söylemediğim bir nokta var. Şimdi bu karakterim ve bundan sonraki karakterim arkadaşlar rank 8. Şimdi rank 8 olduğu için burada bir tane gördüğünüz gibi kitlerimiz var. Bunları rank 11'e kasmadım çünkü çok fazla zaman alıyor. Çok fazla zaman aldığı için de arkadaşlar bundan çok uğraşmak istemedim. Çok uğraşmak istemedim de arkadaşlar. Yani bunlar bir tane enchant ondan sonra eksik kalacağız. Eğer burası da açık olsaydı arkadaşlar buraya da bir tane critical koyacaktık. Ondan sonra öyle kasacaktık ama ondan sonra yani çok da önemli değil arkadaşlar. Ondan sonra yani bu karakterimiz de böyle arkadaşlar. Hemen sizlerle son karakterimize geçelim. Son karakterimize geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da yaklaşık bir 15 tane huge petimiz var arkadaşlar. Ondan sonra 27 tane gördüğünüz gibi bu şey Dragon Fruit'lerimiz var. Ondan sonra burada da 749 K'lık dandik petlerimizden var arkadaşlar. Buradaki item kısmını da ben yani sıfırladım. Bir tane şunu unutmuşuz arkadaşlar. Çok da önemli değil. Şunlardan birer tane fazla koydum arkadaşlar. Çünkü ben bunları bastığımda hani Karakterleri hani götür koy falan, hani orada bir zaman kaybedeceğim için arkadaşlar yani bir 5'er dakika falan fazla koydum. Hemen şöyle pot kısmında göstereyim arkadaşlar. Potlarımız da aynı. Yani pet kısmında gösterdim arkadaşlar. Şöyle enchant kısmında da boş. Gördüğünüz gibi bunda da bir tane kritik altı var. Çünkü bu da rank 8 olduğu için arkadaşlar. Yani burası açık değil. Ondan sonra diamondlarımız burada da 5 arkadaşlar. Şimdi hemen testimize geçelim arkadaşlar. Kendi karakterime geçeyim. Hemen yan bilgisayarlardan bu karakterleri arkadaşlar sokayım. Hemen testimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün karakterleri getirdim. Burada bütün potlarımızı, meyvelerimizi, ondan sonra itemlarımızı bastık. Gördüğünüz gibi şimdi hemen kasmaya başladık arkadaşlar. Sağ taraftan görüyorsunuz bütün elmaslarımı falan da sıfırlamıştım arkadaşlar. Şimdi testimiz başladı. 6 saatte bakalım arkadaşlar ne kadar kasacağız, neler kasacağız, cidden çok merak ediyorum. Bu aradan dediğim gibi yan karakterimden de arkadaşlar Fortune Flag bastırıyorum. Bilginiz olsun. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yaklaşık 6 saat sonra görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar testimizin sonuna geldik. Tam tamına dediğim gibi yaklaşık 6 saat kastık. Full time. Şimdi hemen şöyle bir taba basıyorum arkadaşlar. Benim kendi ana karakterim 1.3 milyon kasmış arkadaşlar. O diğer karakterlerimin de kastığı elmasları arkadaşlar şuradan sağ yukarıdan görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben bayağı bir uğraştım. Şimdi niye çok uğraştım? Ya dedim ki şimdi toplam masrafımızı da çıkartalım. Hani sonuçta yani pot aldık, ondan sonra onu aldık, bunu aldık. Yani birçok şey ondan sonra aldığımız için tam böyle dedim çok kapsamlı bir test olsun dedim arkadaşlar. Masraflarımızı çıkardım, gelirimizi, giderimizi, her şeyimizi çıkardım arkadaşlar. Şimdi sizinle hep beraber bir tabloya bir göz atalım. Şimdi arkadaşlar evet gördüğünüz gibi tablomuz böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplamda 6 saat demişiz. Şimdi burada ben arkadaşlar bir tane karakterin masrafını çıkarttım. Şimdi gördüğünüz gibi işte Damage Potion 5'ten arkadaşlar işte 7 tane kullanmışız. Ondan sonra Treasure Hunter 5 pot'tan arkadaşlar 7 tane kullanmışız. Sağ taraflarına bir tanesini fiyatını yazdım arkadaşlar. Sonra onun bir sağına da arkadaşlar toplam fiyatını yazdım. Gördüğünüz gibi burada kullandığımız potlar arkadaşlar. Ondan sonra burada kullandığımız işte bazı ondan sonra eşyalarımız var. Bu eşyaları yazdım. Bu aşağıda arkadaşlar meyvelerimizi yazdık. Şimdi bizim 6 saatte arkadaşlar bir tane karakterin toplam maliyeti yaklaşık 354.000 elmas arkadaşlar. Şimdi bizim 4 tane karakterimiz vardı. Peki 4 tane karakterimizin toplam maliyeti ne kadar arkadaşlar? Yaklaşık 1.4 milyon masrafımız oluyormuş arkadaşlar. Bizim 6 saatte full time kasarsak ve bu eşyaların hepsini plazadan alırsak arkadaşlar 1.4 milyon masrafımız oluyor. Şimdi benim 4 milyon masrafım mı oldu? Aslında tam da 4 milyon masrafım olmadı arkadaşlar. Pardon, yani 1.4 ondan sonra olmadı. Çünkü buradaki gördüğünüz şimdi meyvelerin arkadaşlar zaten çoğunu kendim kasmıştım. Yani buradaki meyve yani masraflar yaklaşık bir 50k falan diyelim hadi. Ondan sonra 4 tane karakterde yani nereden baksanız yani yaklaşık 200.000 elmas yapar. Yani bu 1.4 aslında 1.2'ye falan düşer arkadaşlar. Tabi burada bazı işte potları da ben şey yapmıştım. Ondan sonra çıkartmıştım ama şimdi hani öyle dedim hesaplamayayım. Ben tamamen plazadan ondan sonra hani buradaki gördüğünüz eşyaların hepsi alınsa ondan sonra ne kadar elmas tutar diye hesapladım. Şimdi arkadaşlar tabi biz burada kasarken bizim üstümüze bazı eşyalar geliyor. Aslında birçok eşya geliyor. Ondan sonra pot geliyor, enchant geliyor ama ben şöyle değerli olanları arkadaşlar çıkarttım. Bir tane Charmstone gelmiş arkadaşlar. Fiyatı yaklaşık 202k gösteriyor şu an. Ondan sonra Large Gift Bag'den arkadaşlar toplamda 17 tane gelmiş. Bir tanesinin fiyatı yaklaşık 18k. Toplamda 306k falan diye böyle yazdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal gift bag'imiz var arkadaşlar. Toplamda 36 adet gelmiş. İşte tanesinin fiyatını falan yazmışım. Bunun da toplamı arkadaşlar 1.584 milyon diyor. Yani 1.6 milyon falan diyebiliriz arkadaşlar. Zaten yani gelen itemler bizim masrafımızın neredeyse hadi kafa kafaya diyelim. Aslında kafa kafaya değil. Yani yaklaşık arada bir yani 150k falan var ama yani hadi biz kafa kafaya diyelim. Bir de arkadaşlar karakterlerimin üstüne gelen elmaslarını yazdım. Gördüğünüz gibi birinci karakter, ikinci, üçüncü, dördüncü karakter olarak arkadaşlar. Toplamda gelen elmas 6 saatin sonunda arkadaşlar tam 3 milyon. Full artı full son haritada yani son map'te 4 tane karakter kasarsanız arkadaşlar toplamda 3 milyon elmas kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani dediğim gibi gelen itemleri tamamen maliyete sayabiliriz. Tamamen maliyete saydığımızda arkadaşlar karakterin üstüne gelen bütün elmaslar arkadaşlar yani bizim karımız oluyor. Yani biz 6 saatte toplamda arkadaşlar 3 milyon elmas kasmış olduk.
Yani bence arkadaşlar gayet yeterli diye düşünüyorum. Yani çünkü yani 6 saatte yani gelirimiz 3 milyon olursa arkadaşlar bunu 24 saate vurduğumuzda yaklaşık 24 saatte full time arkadaşlar 4 karakter kasarsanız yaklaşık yani 12 milyon arkadaşlar elmas yapar. Yaklaşık bu da günde yani 2 tane huge denk gelir. Hatta yani üstüne de birazcık yani elmasınız kalmış olur. Bence gayet yeterli diye düşünüyorum. Ondan sonra yani bence bayağı yeterli bir elmas. Yani ben kendi elmasımı böyle kasıyorum arkadaşlar. Bunları kastıkça da arkadaşlar bu yan karakterlerimi huge pet alıyorum. Ondan sonra yani bu yan karakterlerimi güçlendiriyorum. Kendi karakterlerimi falan güçlendirmeye çalışıyorum. Bence çok güzel, detaylı bir test oldu arkadaşlar. Saatlerce uğraştım. Yani videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Kafanıza takılan bir nokta olursa ben şurayı anlamadım, işte şurada şu nasıl oluyor vesaire derseniz arkadaşlar yorumlara yazarsanız ben size yorumlardan arkadaşlar anlamadığınız yerleri seve seve anlatırım. Yani hiçbir problem yok. Dediğim gibi yani video çok içime sindi arkadaşlar. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani bu tarz bir videolar isterseniz arkadaşlar yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Roblox grubumuzun linki aşağıda var. Discord'umuzun linki aşağıda var arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.